Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sabah sabahın sekizinde ya da dokuzunda Bayazıt'a yolculuk. Yani üstüm üstümü giyeceğim yani. Üstümü hazırladım. Sabahın köründe kalkacağım için şöyle gözüm şöyle yani hiç yapmak istemiyorum. Direkt ilk başta şu tişörtüm şunu giyeceğim. Bakın şu. Yani bunu giyeceğim. Bir de altına şunu giyeceğim. Çok iyi bir kombin yapacağım. Sen bilir. Arkadaşlar zaman şarkımızı bu linçle, linçler, linçlenler kesin olmuştur. Bu şarkı linçlenmeyecek, hangi şarkı linçlenecek? Yani şu anda ben hazırım. Ben giyinip geliyorum. Aa, kapattım. Giyindim. Kombi şu anda bekliyorum, direkt boyamış. Heh, kombiye gel. İki tane arkadaşlar kombiyi göstereyim hadi hadi. Arkadaşlar bakın. Yani böyle yarın saat sekizde yoldayım. Saat on bir ya da onda oraya varıyorum. beş altı beş ya da dört saat oradayım. Hayalimdeki kulaklığı sonunda alacağım. O da gelecek. Onun da videosu gelecek. Paket açılımını yapacağız. Bay bay. Hepinizi öptüm.